Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni pozlar geldi. Erçel arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisindeki partneri olan Kerem Bürsinle Yeni Aşka Yelken açmıştı. Şimdi ise Erçel Instagram hesabı üzerinden yeni pozlarını paylaştı. Arkadaşlar, ben de sizler için Hande Erçel'in yepyeni görüntülerinden ibaret yeni bir video düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.